Keşke içimi yakan bu acıyı da dindiren bir ilaç olsa. Ama yok. İntikam tek ilacım benim.
Maya'dan nasıl intikam alacağını çok merak ediyorum.
Evin Hanım. Merhaba. Ben Jasmine. Telefonda konuşmuştuk. Atımı çiftliğinize bırakmak istiyordum.
Aa, tamam hatırladım. Tanıştığımıza memnun oldum.
Menajerim Emre.
Memnun oldum.
Ben de. Buyurun içeride konuşalım.
Ne güzel bir at. Adı ne?
Ateş.
Dokunabilir miyim?
Tabii, korkmayın bir şey yapmaz. İnsanlarla arası iyidir. Korkmayın.
Firuze?
Ateş, dur oğlum, sakin ol. Ateş, ateş, dur sakin ol, ateş.
Sakin ol. Ateş. Sakin ol. Sakin. Oo! Sakin. Sakin. Geçti. Geçti oğlum. Geçti. Sakin.
Sen iyi misin?
Tamam.
İyiyim.
Aslında çok sakin bir attır, kusura bakmayın. Ne oldu anlamadım.
Hiç sorun değil. Bir şeyim yok.
Hepimiz gerildik. Siz biraz rahatlayın. Ben şu elimi yüzümü yıkayıp geliyorum, olur mu?
Şuraya bak. Günümüze ait hiçbir şey yok burada. Sanki yirmi yıl önce ölmüş bir kadının odası gibi.
Tek eksik masanın üzerindeki bir parmak toz. Arasın ajans. Alo. Merhaba Murat Bey. Evet müsaitim. Hı hı. Tamam. Ben Jasmine'le konuşup size dönerim.
Ne diyorlar?
Kusura bakmayın beklettim.
Önemli değil.
Biliyor musunuz, yüzünüz çok tanıdık geliyor. Sanki daha önce karşılaşmışız gibi.
Jasmine ünlü bir fotomodeldir. Mutlaka fotoğraflarını bir yerlerde görmüşsünüzdür.
Aa,
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.